Arkadaşlar, bugün sizlerle ÖZDEBIR Yayınları'nın Türkiye geneli birinci denemesinin soruların çözümünü yapacağız. Hemen birinci sorudan başlıyorum. Aşağıda kırmızı formalı A takımı ve mavi formalı B takımı bulunmaktadır diyor. Sorumuzda oyuncuların forma numaralarının kendisi hariç en büyük pozitif tam sayı çarpanlarının iki tanesinin toplamı kadar sayı attıklarını söylüyor. Örnek olarak 12 olan forma numarasının 12 hariç 4 ve 6 olduğunu ve toplam 10 puan kazandırmıştır diyor. Buna göre maçı hangi takım kaç sayı farklı kazanmıştır diyor. Hemen bakalım. A takımından başlarsak 20'nin çarpanları 1, 20, 2, 10 ve 4, 5'tir. 20'ni şöyle göstereceksem 1, 20, 2, 10, 4, 5'tir. Kendisi hariç dediği zaman büyük olan iki sayısı 10 ve 5 vardır. Yani burada nedir? 15 sayısını atmıştır. 30'a geldiğimde 1, 30, 2, 15, 3, 10 vardır. Yani 10 ile 15'tir. 30'u da şuraya gösterecek olursam 1, 30, 2, 15, 3, 10'dur. 10 ile 15'ten toplam 25 sayı atmıştır. 24'ün çarpanlarına bakarsam 1, 24, 2, 12, 3, 8'den 8 ve 12 vardır. 20 sayı atmıştır. 22'ye baktığım zaman 1, 22, 2, 11 şeklindedir. Başka da olmadığı için 11 ve 2 vardır. 13 sayı atmıştır. 35'e bakarsam 1, 35, 5 ve 7 olmak üzere burada 35 haricinde 7 ve 5 vardır. 12 sayı atmıştır. Geldik mavi takıma. 22 burada var zaten 13, 30 da var zaten 25, 12 aşağıda göstermişti 10, 18'in bakarsam 1, 18, 2, 9, 3, 6, 9 ve 6 var. Yani 15 yapıyor. 28, 1, 28, 2, 14, 4, 7'den 7 ve 14'ten 21 sayı. Topluyorum şimdi. Kırmızı takım 13, 12 daha 25, 25 daha 50, 20 daha 70, 15 daha 85 sayı atıyor. Mavi takıma geldiğimde 25, 15 daha 40, 21 daha 61, 10 daha 71, 13 daha 84 sayı atıyor. Kırmızı takım bir sayı farkla kazanmış oluyor. Devam ediyorum arkadaşlar. İkinci soruya geldim.
İkinci sorumda kartlarımız var. Mavi kartlar üzerinde yazan sayıların her biri eşiti pembe kartlar üzerinde vardır diyor. Yani birbirlerine eşitmiş. Bunları üslü sayı olarak gösterecek olursam 125 5 üzeri 3'tür. 81 3 üzeri 4'tür. Buraya baktığımda bir de 3 var, 5 tabanı var olduğu için 2 tabanını yazabilmek için buna ne olacak? 2 üzeri 0'dır. Bu şekilde baktığımızda, eşleştirdiğimizde bu şekilde oluyor. Yani buradan x'imizi 0, y'mizi 4, z'yi de 3 olarak buluyoruz. X, Y, Z'nin toplamını soruyor bana. 3 artı 0 artı 4'ten 7 olarak bulmuş oluyoruz. Üçüncü sorumuzda aşağıda 4 tane pipetin uzunluğu verilmiştir. Buna göre bu pipetlerin hangi ikisinin uzunlukları santimetresinin EBOB'u 4'tür. Yani en büyük ortak bölenleri 4'tür diyor. Her ikisini 4'e bölen sayımız bakın 24 ile 20 var. Her ikisi de 4'e böldüğü zaman burada 6 kalır, burada 5 kalır. Başka da bölenleri yoktur. Dolayısıyla cevabımız yeşil ve kırmızı olacak. C şıkkı olarak cevabımızı söylüyoruz. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar bir teknoloji firması aynı haftanın hafta içi günlerinde bu 5 şehre ürün göndermiştir. Ürünlerin gönderdiği günlerle ilgili aşağıda bilgiler verilmiştir. Her gün farklı bir şehre ürün gönderilmiştir diyor. Pazartesi ve salı günleri ürün gönderilen şehirlerin plaka kodları EBOB'u 5'tir. Şimdi EBOB'ları 5 olan, yani her ikisinin en büyük ortak böleni 5 olan sayılara bakıyorum. Ve baktığım zaman 25 ve 35 var. Başka 5 olan yok. Demek ki pazartesi ve salı günleri pazartesi, salı şeklinde ya da salı pazartesi olarak yazabilirim. Çarşamba ve perşembe günleri ürün gönderilen şehirlerin plaka kodları aralarında asaldır. Aralarında asal olanlara baktığım zaman buradaki ifademde 21'in asal çarpanları 3 ve 7'dir. 12'nin 2 ve 3'tür. Demek ki 12 ile 21 değil. Ne olacak? 21 ile 58 olacak. Bunlar da çarşamba ve diğeri de perşembe olacak. Dolayısıyla cumaya kalan kısım ne oluyor? Bingöl oluyor. Bingöl'ün şehri plaka kodunu soruyor. Bingöl'ün plaka kodu 12 olduğu için 1 ile 2'nin toplamı 3 oluyor. Cevabım A şıkkı. Geldim 5. soruma.
Beşinci sorumda Bülent Bey'in çalışma ofisinde bulunan bir cihaz ofisteki hava sıcaklığı, nem ve değerlerini, hava sıcaklığı ve nem değerlerini ekrana göstermektedir. Aşağıda bu cihazın 4 gün boyunca ekranında gösterdiği sıcaklık ve nem değerlerini verilmiştir. Bülent Bey yukarıdaki günlerin birinde çalışma ofisini kullanmamıştır diyor. Bülent Bey'in çalışma ofisini kullanmadığı gün aletin gösterdiği sıcaklık ve nem değerleri aralarında asal olduğuna göre Bülent Bey hangi gün çalışma ofisini kullanmamıştır? Yani aralarında asal olan sayılara bakacağım. Şimdi bu aralarında asal değildir. Çünkü ikisi de 5'e bölünür. 22 ve 33 11'e bölündüğü için aralarında asal değildir. Geliyorum buraya 34 ve 51 sanki asal görünümünü görüyorum ama her ikisi de 17'ye bölünüyor. Bu da aralarında asal değildir. Perşembe günü aralarında asaldır. Çünkü 32'nin asal çarpanı sadece 2'dir. 45'in ise 3 ve 5'tir. Ortak asal çarpan olmadığı için hangi gündür? Perşembe günüdür. Geldik 6. sorumuza. Çözümlenmiş halleri verilmiştir diyor. Buna göre çözümlenmemiş hallerini yazmamızı ve A ve B, C ve D değerlerini bulmamız isteniyor. Mavi bisikletin baktığım zaman 1 çarpı 10 üzeri 1, yani burası hemen kütlesini yazacak olursam 1, 0. kuvvette yine 1 var. Virgülü koyuyorum. Eksi 1 ve eksi 2'de 5 ve 6 rakamları var. Buradan A'yı 1, verilmeyen B'yi de 6 olarak bulmuş oldum. Diğerine geldiğimizde 10 üzeri 1'de 1 var. 10 üzeri 0'da 2 var. Eksi 1 ve eksi 2'de 4 ve 8 katsayıları var. Buradan da C'yi 2, D'yi de 4 olarak buluyorum. Toplamları soruluyor bunların. 6, 12 ve 13 olarak cevabı C şıkkında gösteriyorum. Geldik 7. sorumuza arkadaşlar. 7. sorumuzda grafiklerimiz var. Hakan'ın kumbarasının paranın dağılımını gösteriyor. Yiğit'in kumbarasındaki dağılımını gösteriyor. Yiğit ve Hakan kumbaradaki madeni paranın tamamını birleştirerek bir tanesinin fiyatı 2 üzeri 4 olan çikolatalardan satın almak istemektedir. En fazla kaç çikolata satın alabilir demiş. Burada adet fiyatları ve madeni paraların değerleri var. 16 çarpı 2 üzeri 0 diyor. Bu arkadaşlar burası zaten 2 üzeri 4, 2 üzeri 5, burası da 2 üzeri 6'dır. Bunların çarpımlarına bakarsam burası 2 üzeri 4, 2 üzeri 5 ile 2 üzeri eksi 1 çarparsam 2 üzeri 4, 2 üzeri 6 ile 2 üzeri eksi 2 çarparsam 2 üzeri 4'tür.
<clears throat> Buradan baktığımızda bu şekilde. Buraya geldiğimizde yine burası 2 üzeri 5, 2 üzeri 6 ve 2 üzeri 7 olduğunu görüyorum. Adetleriyle değerlerini çarptığım zaman da aynı şekilde 2 üzeri 5 ile 2 üzeri eksi 1 çarparsam 2 üzeri 4, 2 üzeri 0 ile 2 üzeri 6 çarparsam 2 üzeri 6, 2 üzeri eksi 2 ile 2 üzeri 7 çarparsam 2 üzeri 5 var. Şimdi bunların toplam değeri diyor arkadaşlar. Burada zaten 3 tane 2 üzeri 4 var. Artı bir tane 2 üzeri 4 artı bir tane 2 üzeri 5 artı bir tane de 2 üzeri 6 var. Şimdi arkadaşlar bu ikisinin toplamı üstleri eşit olduğu için katsayıları topluyorum. 4 çarpı 2 üzeri 4 olur. Buradan ifademiz 4'ün yerine 2 üzeri 2 yazarsam burasının 2 üzeri 6 olarak cevabını bulurum. 2 üzeri 6 artı 2 üzeri 6 artı 2 üzeri 5 oldu. Bu ikisinin toplamı yine 2 üzeri 2 tane olduğu için 7 olur. 2 üzeri 7 artı 2 üzeri 5 olarak da cevabı yine buluyorum. Bu ikisinin toplamına geldiğimde 2 üzeri 7'yi 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 5, 2 üzeri 5 olarak yazıyorum. Bu ikisini toplayabilmem için katsayılarını topluyorum. Burası artık 4. Burada yazılmayan 1 olduğu için 1 oluyor. 4 artı 1'den 5 çarpı 2 üzeri 5 olarak en son sonucu buluyorum. Yani ikisinin toplam meblağını, parasını 5 çarpı 2 üzeri 5 olarak buluyorum. 2 üzeri 4 TL'den kaç tane çikolata alır diyor. 5 çarpı 2 üzeri 5'i çikolatanın fiyatının 2 üzeri 4'e bölersem bu ikisi sadeleşir. Burada 2 üzeri 1 yani 2 kalır. 5 kere 2 de 10 olur. 10 tane çikolata satın alabiliriz şeklinde cevabımızı bulmuş oluyoruz. Geldik 8. sorumuza. 8. sorumuzda kartlarımız var. 8 tane. Burada dedi ki 56 sayısının pozitif tam sayı çarpanı tamamı her bir kartta bir sayı gelecek şekilde aşağıdaki gibi yazılıyor. Hemen yazalım. 1 var, 2 var, 56 1 çarpı 56, 2 çarpı 28, 3 yok, 4 çarpı 14 var, 4. Daha sonra baktığımda 7 çarpı 8 var. 7 kere 8 56 oluyor. Buradan sonrasını yazacak olursam 7 var, 8 var, 14 var, 28 var ve 56 var. A kutusuna atılan kartlarda yazan sayıların toplamı ile B kutusuna atılan kartlarda yazan sayıların toplamı birbirine eşitmiş. Yani bu kartların bir kısmı A'ya bir kısmı B'ye atılıyor. 56 sayısı yazılı olduğu kart A kutusunda olduğuna göre burada 56 varmış. Şimdi arkadaşlar bir kısmı buraya geliyorsa bunların toplamına bakarsam ben genel kartların toplamına bakarsam 56, 4 daha 60, 62, 63, 70, 98, 106, 120. Yani buradaki kartların toplamında yazan sayı kaçmış arkadaşlar? 120'ymiş. Şimdi A kutusunda diyor 56 olduğuna göre B kutusuna atılan kart sayısı kaçtır diyor. İkisindeki toplam sayılar eşit olacakmış. 120 ise ben 120'yi 2'ye bölersem 60 çıkacak. Demek ki burada 60 olacak, burada 60 olacak. 60 olabilmesi için hangi kart olması lazım burada? 4 olması lazım. Yani A kutusunda 2 tane kalacak. B kutusunda da 6 tane olacak. B kutusundaki kart sayısını soruyor bana. Cevabım A şıkkı olmuş olur. Geldim 9. soruya. Yerden mikrofonların yükseklikleri verilmiş. İkinci mikrofonun desimetre cinsinden yerden yüksekliği hem birinci mikrofonun hem de üçüncü mikrofonun desimetre cinsinden yerden yüksekliği aralarında asaldır demiş. Buna göre ikinci mikrofonun yerden yüksekliği desimetre cinsinden alabileceği değerlerin toplamı kaçtır demiş. Şimdi hem 1 ile ve hem 3 ile aralarında asalsa bakıyorum 9 olursa 10 diyebilirim. 10 olursa ama 20 ile olmaz. O zaman burası 11 olabilir arkadaşlar. 9'dan büyük olan. 12 çift sayı olduğu için olmaz. 13 olabilir. 14 yine çift sayı olduğu için olmaz. 15 3'e ve 5'e bölündüğü için olmaz. 16 çift sayı olduğu için olmaz. 17 asal sayıdır olur. 18 çift sayıdır. 19 asal sayıdır olur. Alabileceği değerlerimiz bunlardır. Bunların toplamı da arkadaşlar 19 11 toplarsam 30, 13 ile 17 toplarsam 30, ikisinin toplamı da ne yapar? 60 olarak cevabı Bursa şıkkında bulmuş oluruz. Geldik 10. sorumuza. 10. sorumuzda şekil 1'deki bir elektronik bir terzi ile tartıldığında göstergesi 50.14 gram değerini kabın içinde gözlüğünü yerleştirdikten sonra şekil 2'deki tartıldığında 98.75 değerini koruyor. Reyhan'ın gözlüğünün kütlesini gram cinsinden çözümlenmiş aşağıdan hangisidir? Yapmam gereken bir çıkarma işlemi. 98,75'ten 50,14'ü çıkartıyorum. 1, 6, 8, 4. 48,61 olarak gözlüğün ağırlığını buluyorum. Çözümlenmiş hali 4 çarpı 10 üzeri 1 artı 8 çarpı 10 üzeri 0 artı 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 artı 1 çarpı 10 üzeri eksi 2 olacak. Buradan baktığım zaman A şıkkında cevabı görüyorum.
11. soruya geldim. 11. soruda bir manavda eşit sayıda elma ve armut varmış. Armut ve elma sayıları eşit olduğunu söylüyor. Ve üçer sepete ve dörder sepete konuyor. Demek ki bu sayılar eşit ve üçer ve dörder sepetlere koyulursa bu sayılar 3'e ve 4'e bölünebilen sayılardır. 3'e ve 4'e bölünebilen sayı nedir? 3 ve 4'ün ekoku, yani 12 olarak bulabilirim. Demek ki elma ve armut sayıları 12 ve 12'nin katı olacak şekildedir. Manavdaki elma ve armut sayılarının toplamı 90'dan fazla olduğuna göre demiş. Arkadaşlar dikkat edelim. Elma ve armutların toplamı soruyor. 12'nin katını alacağım ve aldığım iki sayının da toplamı 90'dan fazla olacak. 12, 24, 36, 48, 60 diye gider. Bakın 12 alsam 24 olmaz. 24 alsam 48 olmaz. 36 alsam 72 olmuyor. Bakın 48 alırsam 48 elma, 48 armut olursa toplam 90'ı geçiyor. En az dediği için 48'i aldım. Burada ne diyordu? Bir sepetteki elma sayısıyla bir sepetteki armut sayısının toplamını soruyor bana. 48'i 3'e böldüğüm zaman her bir sepette 16 elma olur. 48'i 4'e böldüğüm zaman her sepette 12 armut olur. Bize armutla elmaların sayılarının toplamını soruyor. 16 ve 12'nin toplamı da nedir? 28'dir. Pardon, deniz şıkkı olmuş oluyor. 12. sorudayım. 12. sorumuzda kırmızı ve mavi koli bantların uzunlukları birbirine eşitmiş. Kırmızı koli bandın tamamı her biri 20 olan eş parçalara, mavi koli bandın her biri 18 olan eş parçalara ayrılabiliyormuş. Koli bantların her birinin uzunluğu 4 metreden fazla olduğuna göre bu koli bantların kesilmesiyle oluşturan kırmızı ve mavi renkli parça sayısı en az kaçtır demiş. 20 ve 18'in ortak katı olacak. 20 ve 18'in arkadaşlar ekokuna bakıyorum. Bunların ekoku her ikisinin de ortak katı. Baktığım zaman şu şekilde devam edelim. 20, 18, 2'ye böldüm 9, 10. Bakın buradan sonra aralarında asal oldukları için 9 ve 10'u yazabilirim. 90, 180. Demek ki ekokları kaçmış? 180. Bunun bandın en az uzunluğu 180 santimetreymiş arkadaşlar. 180 santimetre olabilir. Ama bize şart koştu 4 metre, yani 400 santimetreden fazla olması gerekiyor. 180'in katlarına bakıyorum. 360, bir katına da baktım 540. 540 benim şartımı sağlayan en az değer oluyor.
Ne demişti? Kaçar parça olur demişti. 540'ı 20'ye bölersem 27 parça olur. 540'ı 18'e bölersem 30 parça olur. Toplam parça sayısı 57 olarak cevabı D şıkkında bulmuş olurum. Devam ediyorum. 13. sorudayım. 13. sorumuzda aşağıdaki dikdörtgen şekildeki bir klasörün bilgisayar ekranındaki farklı iki konumu verilmiştir diyor. Her iki konumda da klasörün kenarları ekranın kenarlarına paraleldir demiş. Klasörün birinci ve ikinci konumlarda ekranın kenarlarına uzaklarını görsel üzerine yazılmıştır demiş. Bilgisayarın ekranı dikdörtgen şeklinde olduğuna göre x artı y nedir demiş. Arkadaşlar burada hemen sayısal değere bakalım. Kısa kenarı buradan bulabilirim. Kısa kenar <clears throat> 2 üzeri 4, 2 üzeri 2, yani burası 16, burası da 4 olduğu için klasörle beraber toplam 20 oluyor. Demek ki burasıyla ve burasının toplamı 20 olması gerekir. Burası 8 olduğu için 20'den 8'i çıkartırsam 12, y'yi 12 olarak bulurum. Aynı klasör burada olduğu için 3 üzeri 3 27'dir. Burası da 2 üzeri 5 32'dir. Bu mesafede de burası 25. X'i bulmam için de 27 ile 32'yi toplarsam 59 yapar. 25'i çıkartırsam arkadaşlar 34 olarak bulurum. X de 34 olarak bulmuş olurum. X artı Y'yi soruyor bana. 34 artı 12'den cevabı 46 olarak C şıkkında buluyorum. 14. sorudayım. Bir kenar uzunluğu 3 üzeri x santimetre olan şekil 1'deki kare fayanslardan 36 tanesi yatay, 45 tanesi dikey olarak geliyor. Arkadaşlar bir kenar uzunluğu 3 üzeri x ise bu uzunluk 36 çarpı 3 üzeri x olur. Burası da 45 çarpı 3 üzeri x olur. Yani bir kenar 3 üzeri x olduğuna göre demiş. Çevre uzunluğunu vermiş bana. Çevre uzunluğu bunları toplarsam karşılıklı olarak eşit olduğu için 36 36 72 45 45 90, yani çevresi 162 çarpı 3 üzeri x olur. Bu değerimi sayısal olarak vermiş bana. 6 çarpı 9 üzeri 3 demiş. Şimdi burada bir düzenleme yapıyorum ben burada. 162 arkadaşlar 81 çarpı 2'dir. Yani 3 üzeri 4 çarpı 2 çarpı 3 üzeri x oldu. Eşittir. Burada da düzenleme yapıyorum. 6 yerine 3 çarpı 2 yazıyorum. 9 yerine 3'ün karesi olduğu için 3 üzeri 6 yazıyorum. Şimdi burada karşılıklı eşitlik olduğu için, denklem olduğu için eşit olan ifadeleri sadeleştiriyorum.
3 üzeri 4 ile burası 3 üzeri 6 sadeleşirse 3 üzeri 2 kalır. Dolayısıyla 3 üzeri x 3 çarpı 3 üzeri 2'den 3 üzeri 3 olarak bulurum. Tabanlar eşitse üstler de eşittir. X'i buradan 3 olarak bulmuş olurum. Cevabım C şıkkı. 15. sorumuz bir laboratuvarda bulunan daire şeklindeki ABCD bakterilerin çapı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bu bakterilerden birinin metre cinsinden çapının bilimsel gösterimi olamaz demiş. Bilimsel gösterim 10 üzeri n'nin katsayısı, yani a çarpı 10 üzeri n'de a sayısı 1'e eşit olabilir ve 10'dan küçük olması gerekirdi. Bu şartı sağlayabilmesi için sayımı yazarsam 3,25 virgül sola doğru kaydırdım. 2 basamak arttıracağım. 10 üzeri eksi 6 olur. Bakıyorum. Bu var. Burada da virgülü sağa doğru kaydıracağım. 7,5 olacak. Sağa gittiği için azalacak. 3 basamak azaldı. 10 üzeri eksi 7 olacak. Bakın burada yanlış. Burada eksi 6 verilmiş. Buraya geliyorum. 4 çarpı sağa gidecek yine. Eksi 6 olacak. 4 çarpı 10 üzeri eksi 6 var. Burada da sola gidecek. 2 çarpı 10 üzeri eksi 7 olacak. Bakın bu da var. Cevabımız Bursa şıkkı olmuş oluyor. Geldik 16. soruya. 16. soruda her birinin genişliği 10 santim olan çitler A ve B noktalarının arasında 20 santim aralıklarla şekil 1'deki gibi doğrusal olarak dizilmiştir. Daha sonra çitler arasında uzaklık boşluk kaldığı yerden aynı şekilde 15'er santim olacak şekilde yine diziliyor. Burada çit sayısı verilmiyor. Burada arkadaşlar her ikisine de sonda bakın birer çit olduğu için bunları almasak da olur. Ve kurala bakarsak çit, boşluk, çit, boşluk şeklinde yerleştiğini, yani şu noktaya kadar yerleşimi bulabiliriz. Yani uzunluğu bulabilirim. Burası 10 artı 20 olduğu için 30'un katıdır. Burası 10 artı 25 olduğu için 15 olduğu için 25'in katıdır. Demek ki her ikisi de 30 ve 25'in bir katı olacak. Ve 7 metreden fazla, yani 700'den fazla olması gerekiyor. 30 ve 25'in ekokunu alıyorum. Ekokları 150 çıkıyor arkadaşlar. 30 ve 25'in ekokları 150. 150'nin katlarına bakacağım. 700'den fazla olacak. 150'nin katları 700'den fazla. 300, 450, 600, 750. Demek ki bu uzunluk kaç metreymiş? Santimetreymiş? 750 santimetre. Arkadaşlar 750 santimetre olduğu için çift sayısı en az ilave edilen diyor. Şimdi ilk durumdaki çift sayısını bulmak için 750'yi 30'a bölüyorum. Bakın burada 25 çıkıyor. Aynı şekilde 750'yi 25'e bölüyorum. Bu da 30 çıkıyor. Şimdi zaten son her ikisine bir çift almadığım için bunu eklememin bir mantığı yok zaten. Eklesem 26, eklesem 31 olur. Bizim buradaki artış miktarına bakıyoruz. 25 çiftten 30 çifte çıkmış. Demek ki 5 çift artmış oluyor. Geldik 17. sorumuza arkadaşlar. 17. sorumuzda karemiz var. Bu örüntünün 3. adımdaki en küçük karelerden birinin çevre uzunluğu 2 üzeri 5. Bunun çevre uzunluğu 2 üzeri 5 ise arkadaşlar, ben bir kenar uzunluğu, yani şu küçük kenarı bulmak için 2 üzeri 5'i 4'e bölerim. Yani 2 üzeri 2'ye bölerim. 2 üzeri 3 olarak bulurum. Şurası 2 üzeri 3'müş. 2 tane olduğu için, yani şu kenar uzunluğu bulmam için 2 üzeri 3, 2 üzeri 3 olacağı için 2 üzeri 4 olur mu arkadaşlar? <coughs> Aynı mantıkla şurası da 2 tane 2 üzeri 4 olduğu için 2 üzeri 4, 2 üzeri 4 olduğu için burası da 2 üzeri 5 olur mu? Yine aynı mantıkla burası da 2 tane 2 üzeri 5 olduğu için bir kenar uzunluğu ne olur? 2 üzeri 6 olur. En baştaki şeklimin bir kenar uzunluğunu 2 üzeri 6 olarak hesapladım. Buna göre başlangıçta karenin bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir demiş. 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 6'dan 2 üzeri 12 olur. Burada baktığım zaman hangi şıkta var? Bakın A şıkkında var. 64 2 üzeri 6 üzeri 2'den 2 üzeri 12 olur. 18. sorudayım. 18. sorumuzda verilmiş toplam ücreti soruyor. Biz bunu çözümlenmemiş hallerini yazacağız. Bakıyorum 3 6,25, diğeri 24,75, diğeri 32,5, 65,5. Bu 4 değeri topluyorum. 10, elde var 1, 3, 10, 15, 20, elde var 2, 10, 12, 17, 2 de elde 19, elde var 1, 4, 6, 9, 15. 159 olarak bulurum. Cevabım D şıkkı olmuş olur. Geldik 19. soruya arkadaşlar. Buna göre hangi cep telefonu diğerlerine göre modeme daha uzaktır demiş. Burada üslü sayılarımızın öncelikle onun kuvvetlerini eşitlemem lazım. Önce virgülden kurtaralım bakalım burayı. Burasını virgülden kurtarırsam 25 çarpı sağa doğru gittiğim için azalacak. 10 üzeri 3 olur. Burada da aynı şekilde virgülden kurtarırsam 4 çarpı 10 üzeri 2 basamak için 4 olur.
O zaman burada ne yapmam lazım? Büyüğü küçüğe benzetmek daha kolay olduğu için hepsini de 10 üzeri 3 eşitlemem lazım. Bunu o zaman bir basamak daha sağa gidersem, yani bir sıfır koyarsam 10 üzeri 3 olur. Burası zaten aynı. Burası da bir basamak gidersem 30 çarpı 10 üzeri 3 olur. Burada da 25 olarak biliyorum. Bunların içerisinde en uzak olanı soruyor. 30, 25, 27, 40. 40 olan hangisi neyedir? Cevabımız Denizli şıkkı oluyor. Geldik son sorumuza. Buğday miktarları sırasıyla 2 üzeri 13, 16 üzeri 3. Ben bunları iki tabanda geçiriyorum. 2 üzeri 4'ün 3. kuvveti olduğu için 2 üzeri 12 olur. 8 2 üzeri 3 olduğu için 2 üzeri 15 olur. A deposundan her seferde 8 üzeri 3 kilogram, B deposu her seferinde 32 üzeri 2 kilogram, D deposu her seferde 2 üzeri 11 kilogram buğday alınarak kamyonlarla fabrikalara taşınmaktadır. A, B, C depolarındaki buğdayların taşımamını fabrika taşınması için kamyonların toplam kaç sefer yapması gerekir? Toplam buğday miktarını bir kamyonun taşıdığı sefer kilograma bölmem lazım. Şimdi 8 üzeri 3 arkadaşlar 2 üzeri 9'dur. O zaman A deposunu bakarsam 2 üzeri 13'ü 2 üzeri 9'a bölersem 2 üzeri 4 olarak bulurum. Aynı şekilde B'ye bakıyorum. B 2 üzeri 12 idi. Burada da 32 üzeri 5 2 demiş. Bu da 2 üzeri 10 demektir. 2 üzeri 10'a bölersem 2 üzeri 2 olur. C'ye geldim. 2 üzeri 15'ti. Bununki da 2 üzeri 11'miş. 2 üzeri 11'e bölersem 2 üzeri 4 olur. Toplam sefer sayısını soruyor bana. 2 üzeri 4, 2 üzeri 4 ve 2 üzeri 2. 16, 16 ve 2 üzeri 2 olduğu için 4 topladığım zaman 36 olur. Cevabı C şıkkında bulmuş oluyorum. Evet arkadaşlar, denememizin çözümünü bitirdik. Başka denemelerde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.